Eski tarzda bir video olduğu için old giriş yapalım. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Gülsak'ta TikTok'ta Ahmedoxi videolarını izleyeceğiz. Eskiden hatırlarsınız böyle Vine'lara falan tepki çekiyorduk. Remix alama tepki çekiyorduk. Aykut Elmas'a tepki çekiyorduk. Şimdi Ahmedoxi diye bir TikTokçu var. Bir TikTok kanalı var ve acayip eğlenceli videolar çekiyor. Sarıyor. Bunları tepki videosu çekeyim dedim. En çok izlenmiş videolarını böyle izleyeceğiz hep birlikte. Dur lan, en çok izlenmiş videosu hangisiydi? Aa, 15 milyon izlenmiş. Bak şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? Bak. İnşallah telif yemedim burada.
Ama dosyala bir tane klimalı buzlaçı da verirsen.
Vay, ben sana
<laughs> Vay verirsen. Var ya, mükemmel.
eksi 45 dereceli buzlaşımdan vereyim. Çaktı.
Ya
Ama dosyaca o nedir eksi 45 derece.
Ma bilmişsen buzlaşın taş alidir. Cahil git okul oku.
Ha, sen gidip bilim adamıdır, kafamızı yedim vıt vıt vıt.
Ben git oğlum tırrayla olabilir. Kaşma sanki sana veriyor.
kaçma. Ahmedoxi benim favori internet karakterim ya, bak şu kısmı efsane.
Klimalı buzlaçı da verirsen.
Vay, ben
Vay. <laughs> Diğer videolarına geçiyor. Çoğu videosunu bu adamın izlemedim, tepki videosu çekerim diye.
Hasso, geçen bunu çarşıya Şehuti'den 1 milyon aldım.
Asu.
Oradaki kerizlere götürsen ne kaldı olur bunu.
Sıkıntı yok ama dosya sen burada kal, ben oraya geçeceğim. Şimdi ne getireyim başlarına.
Amlet dolandıracaklar.
Baro bu kerizler ne yapıyor da? Hele kalkın biz de gidelim bakalım. Koş koş.
Haydi.
10 milyon, 20 milyon.
Ne oluyor ona? Ne oluyor burada?
Açık arttırmadır, siz de katılın.
Tamam. Abi elimdeki tesbih şehir çocuklarına göredir ha. Hakiki Osmanlı kervanı. Evet, yok mu artıran? 100 milyon.
500 milyon.
Yok mu artıran da? Yok mu? Yok mu?
Oğlum bu kerizdir, yükselt yükselt.
1 milyar.
1000 liraya satıyor.
Oo, 1 milyar, 1 milyar yok mu artıran başka, yok mu?
Ahmedoxi işimdesin ha.
2 milyar, 3 milyar.
5 milyar.
Ama dosya saat saat ne bekliyorsun?
Ne satması oğlum? Görmüşsen tesbihimle kapalıdır, millet 5 milyar diyor. Satmıyor.
Ha eşeğe bak, 1 milyonluk tespihi 5 milyara satmadı eşek.
<laughs> Yürüyüşe bak. Haklı oğlum, bu çocuk alfa ya. Ahmet. Oo, bu da 3.3 izlenmiş. Bu müzikle hepsi izleniyor.
Ama dosyalar bu topu biraz sektir bir mi?
Ula asıl sabahtandır çalışayım, yeni işten gelmişim. Bir de bana diyorsan kalk topu sektir.
Ahmedoxi yıkılmış.
Siktir.
Haro bak ben çok iyi bile.
<laughs>
Ama dosyalar o kıza bak, sana nasıl bakıyor pencereden.
Hani? Hani?
Haro bak ben sana demedim nasıl kalktı ayağı.
Hasso! Allah topu at abin sektirsin biraz bir
Ayıp ediyor sana ama dosya top sendir bir mi?
Efsane karakter ya Ahmet.
Ulan çıkın arabayı dükkanımı önüne park etmişsen. Çık hele orada.
Kaldır onu oğlum, doğru değil seni berdu berdan ederiz ha.
La oğlum tırraklar, siz o kelimeyi bana kullandınız. Siz bilirsiniz ben kime.
Ahmet. <laughs> Keleş de çıktı.
Ulan oğlum tırraklar, siz beni tanıyorsunuz, tararım sizi ya. Abi kurban abi hayran tamam abi tamam abi.
Abi kurban abi hayran.
Reis ya keleşle geziyor. 7.65. 7.62. Oo 3 milyon.
Hadi gelin tost, tost. Ahmedoxi'nin tostu abi lokum gibidir.
Gel abi gel.
Gel abi.
Ahmet Dosti.
Dosyala bir tane çubuk krakerli tostundan verirsen.
<laughs> Verirsen.
Niye kendini ezdirirsen çakka.
Hadi daha otura bu.
<laughs> Dur çok durdurmayacağım, söyleyeceğim çünkü sonra çok sarıyor.
Krakerli tostundan verirsen.
Niye kendini ezdirirsen çakka.
Hadi daha otura bu bizim tostumuz ya.
Ne? Vay çubuk krakerli tost. Vay çubuk krakerli tost yapıyorsun.
Allah sultan krakerli
<laughs> Adam benim idolüm ya. Çakkan. Sarıyor sarıyor, acayip sarıyor.
tostum birimi.
Ama dostu bu nedir ya? İçini dondurmuşsan kraker.
Lan çift çakka sen kendin demedin çubuk krakerli toz getir bana. Al sana toz.
Haklı abim. Çift çakal. Bu da çift çakalı meşhur etti Ahmedoxi. Oha 4 milyon gene buzlaşlı video.
Barro gel seni bırakayım gideceğin yere birimi.
Valla Ahmedoxi çok iyi olur bu sıcakta ben gideceğim yere bıraksan.
E hadi gel bin.
Kurtar adamı. Halkın kahramanı Ahmet. <laughs>
Barro.
Ahmedoxi bu bisiklet nedir?
E ne bekliyorsun? Araba bekliyorsun. Benzinin fiyatı ne kalmış bilmiyorsun. Kaşmer. Gel bin oğlum.
Nereye binecek adam oğlum? Vay. Aga be, eskiden bizde bisiklet varken arkalık taktırırdık böyle. Efsane sarardı ya. O var ya çok havalı bir şey arkadaşlar. Böyle arkaya iki tane mandal pedal taktırırsın arka tekere. İki kişi böyle çok havalı gidiyordu. Eskiden benim bisikletim vardı. Ben bayağı 3-4 tane bisiklet eksilttim. 3-4 tane bisiklet eskittim. Bende de vardı, çok havalı bir şeydi o ya. Ve çok bedavaydı önceden. 10 liraya falan taktırıyordum. Ahmet!
Arkadaşlar bu bayram çocuklara bayram harçlığı veriyoruz. Al.
Kral ya.
Seni öpeyim. Tamam çıksın.
Çocuklara bayram harçlığı veriyor. Ahmedoxi halkın kahramanıdır ha. Adam lan, like attım sana. Ahmet. Adamsın Ahmedoxi. Ahmedoxi gel Minecraft çekik lo.
Buzlaş, buzlaş, buzlaş.
Buzlaş. Ahmet Dosti'nin buzlaşı.
Ama dostinin 2 metreden etkisini veren buzlaş. Hadi gel abi buzlaş.
Ama dostu
Adam şaka maka buzlaşı meşhur etti ya.
Etkisini veren buzlaş. Hadi gel abi.
Bu adama yatırım yapsalar Nusret gibi buzlaşı dünyaya yayacak.
Metreden etkisini veren buzlaş. Hadi gel abi buzlaş.
Ama çift çakal.
Ama dostu 2 metreden etkili buzlaç nedir?
Ulan tırrak su. Ben yalan atayım. İnanmıyorsan git karşıya etkisini gör oğlum.
Hani hani hani.
<laughs> Reklam böyle yapılır.
Ya kaşmer asu. Sakalımız yok ki sözümüz dinlesin.
Ben çift çakal.
Hakkındır oğlum.
Oha ya, mükemmel reklam yapıyor adam ya.
Buzlaş.
Bu nasıl pirinçtir ya?
Ne oldu ya bu ya?
Pişmiyor ya.
Abi pirinciniz çok güzeldi, annem diye 2 kilo daha verirsen.
Ama pirinci beğendi.
Bu çocuk efsane.
Pirinciniz çok güzel diye annem diyor 2 kilo daha verirsen.
Verirsen.
Hanım pirinci beğendi, bir 5 kilo daha alabilir miyiz?
Abi görürsen millet bu pirinç için aho ediyor. Sorun bizde değil.
Peki sorun kimdedir?
Sendedir.
Abi sen bu pirinci kim yapıyor?
Hanımım yapıyor.
Demek ki pirinci değil. Sen git hanımı değiştir.
Tamam.
<laughs> What the fuck?
Abi Allah aşkına bu pirinci değiştir abi.
Ne oldu ya abi sen? Kamyon çarptı.
Kamyon değil eşim çarptı eşim.
Abi sen de iyi şakalan lan bize.
<laughs> Oğlum Ahmet ulan çift çakal. O 6.8 milyon izlenmiş.
Ama dostu bizi serinletecek dondurma vardı.
Vay, bendeki dondurma. Dondurmacıların kralında yok hıssı.
Vay.
Buradaki dondurmaların hepsi eksi 45 derecedir. Burada hangi dondurmayı alırsanız sizi serinletir.
Ama dostu bana bir tane çilekli var, o da bir tane bisküvitli.
Ha amma dostu.
Verirsen.
Vay, Hasan, kaderinle yaşa. Sana vereyim bir tane çilekli, baruğa vereyim bir tane bisküvitli. Eksi 40 derecelik dondurmamdan vereyim, bu yaz yaz serinleyin kendinizde. Al barro, bisküvit, al Hasan, çilekli vereyim.
Bizi serinletecek.
Oğlum bir şey bekledim lan. Son oğlum adam bu video 6.8 milyon izletmiş ya. Bu adam has TikToker ya. Öz TikTokçu. Oğlum her karakteri gidiyor bu adam. <laughs> Yapmadığı iş yok. Şimdi süt mısırcı.
Süt mısır, ama senin mısırları süt.
Amma dostu ya ver o bir tane sütlü mısırından.
Vay, sana vereyim bir tane mısır, içindeki süt inekten yok.
Amma dostu buradaki süt nasıl inekte?
<laughs> Adamın replikleri süper.
Süt inekten yok.
Amma dostu buradaki süt nasıl inekte yoktur ya?
İneğin sütünün tadı farklıdır. Bu mısırın sütünün tadı farklıdır. Hele bir baksana. Kokusu nasıl geliyor? İnsanı insandan alıyor. Bunun sütü topraktan gelmeli, topraktan.
Ama dostu öyle bir anlattın canımız çekti ya ver bir tane ya.
Vereyim çakka.
Oğlum abi parayla versen yapamazsın. Ulan bir parodi var sandım. Adam bu videoyu 3.7 milyon izletmiş. Var ya bütün reklam ajansları kapatılsın boşuna. Ahmedoxi geçsin abi. <laughs> Adam süt mısırı satıyor, bunu 6.8 milyon izletmiş ya. Helal olsun.
Asın, hele bana bir tane buz gibi su getir.
Asun.
Ayıp ediyor sana ama dostu. Barro dün bizi hastaneye Sana ama dostu.
Ayıp bedir sana Ahmedoxi.
Barro dün bizi hastaneye gittik, doktor bize ishal abi verdi. Dur şimdi ama dostun başına gel.
Ya çift çakal. Ahmet'i ishal yapacaklar. Evde denemeyin sakın. <laughs> Oğlum sen çok fırlamasın ha.
Dostu afiyet olsun.
Sağ ol ciğerim.
Patır patır altına salacaksın Ahmet. Oğlum ne iş?
Barro vayzdan 10 dakikana geli başına.
Hüsnü senden korkulur valla bileyim.
Ulan bro. <laughs>
Karnım ağrıyor. Bu ne ya? Ahu çekilin pokum geliyor. Ay.
Abi. Başka en çok izleyenleri izleyelim abi. Aa, Buzlaş.
Buzlaş, buzlaş.
Buzlaş.
Ahmet Oksi'nin A, B, C, D, F vitaminli buzlaşı geldi buzlaş.
Ahmet Olsun eksi 45.
Ahmedoxi bu aralar vitaminsiz kalmış ama o vitamin dolu buzlaçına verirsen.
Vay, Hasso, sana A, B, C, D, F, E, G vitaminli buzlaşından vereyim.
Verirsen.
Vitamin depon dolunsun, vitaminsiz.
Ahmedoxi vitaminsizlikten saçın kalmamış. O vitaminli buzlaçından ye belki saçın çıkar.
Oo.
Siktir. Vitamin sana lazımdır oğlum, vitaminsiz.
Bu sefer Haso fena koydu. Başka ne var böyle? Oha, 5.6 milyon izlenmiş. Oğlum şu müzikten inşallah telif yemeyiz ya. Her dakika kullanmışsın Ahmet.
Ahmedoxi bak şimdi baroyu nasıl kızdırıyor.
Fırlama Hasso. Aklında ne var senin oğlum?
Rahat ol, sadece izle.
Eto.
Ahmedoxi ala bir tane bisküvitli dondurmadan verirsen.
Verirsen.
Vay Hasso, sana vereyim bir tane bisküvit. Ye ye akşama kadar bitiremezsin.
Ahmedoxi daha bekliysen ver.
Vereyim Hasso.
Karakterler mükemmel ya.
Ama Ahmedoxi bu bisküvitin tadı ne hoştu.
Kıskandırdı çocuğu. 4.6 milyon.
Ne oldu oğlum, iş yapmadınız?
Abi sabahtan beri sıfte etmemişik ya.
Ahmet Osi karpuzcu.
Oğlum çık çaka, zaten satmayı bilmişsin oğlum, çekilin buradan. Bak şimdi abini izle nasıl satayım oğlum.
Ne yapıyorsun lan?
Bu nasıl satılıyor izleyin. Lavarın jabaş, jabaş, jabaş. Jabaş Diyarbakır verin, verin.
Kürtçe jebeş karpuz mu demek?
La oğlum bu gerizekalı ne yapıyor hele? Bak karpuz ele kesilir.
Jabaş.
<laughs> Ya triplere giriyor adam ya.
Sen ne yapıyorsun öyle ya birini?
Görmüşsen, gözün kördür, karpuz kesiyor.
Karpuz böyle kesilirdir hele.
Oğlum karpuz öyle mi kesilir? Ortadan kesti adam.
Hala çıkar parasını.
Ne parası ya?
Ma oğlum kaşmer, biz bilmiyoruz böyle karpuz kesmesini.
Kaç. La kırru.
Ver parasını. Ula oğlum kaşmer karpuzunu almadı.
Ya yemiş kadar olduk.
Sen gerçek bir çakalsın Ahmet. 4.6 milyon. Adam şovmen.
Buzlaş, buzlaş.
Gene buzlaş.
Ahmedoxi'nin buzlaşları buzlaş.
Ahmedoxi
Buzlaş bu arada bilmeyenler için arkadaşlar meybuzun sanıyorum gördüğüm kadarıyla dondurma gibi de değil. Yanlış biliyorsam da yorumlarda beni bilgilendirin. Meybuzun böyle çok ezilmiş versiyonu gibi bir şey. Meyve sulu dondurmanın püre hali gibi bir şey sanırım.
Vitaminli buzlaçın var.
Vay, bende olan vitaminli buzlaş senin kralında yok, çakka.
Ahmedoxi ne bekliyorsan ver A, B, C, D, F, G, L buzlaçından.
Çakan.
Vereyim vitaminsizliğin geçsin, kaşmer.
Down.
<laughs> Hareketlere bak.
Buzlar.
<laughs> iPhone almış reis yazmış.
Abi kalitenin kralı burada. Battan geminin malları gel.
Birimi bu şavku yalan attı. Sen gel burada en kalitesi ucuzu buradadır gel.
Gene bir çakallık peşinde.
Ahmedoxi ikiniz de 20 milyona sattısınız.
Birimin sen gel ben sana 10 milyona vereceğim.
Uy, gel bende de 10 milyon abi.
Ahmedoxi o da 10 milyona veriyor.
Sen rahat ol birimin. Bu tırrak bir daha 10 milyona satamaz.
Niye Ahmedoxi?
<laughs>
Niye simi var oğlum? 5 milyona vereyim gel al.
Gel benim de 5 milyon.
Birimin sen git bir satmıyor. Zırto. Şimdi senin 3 koli yumurta ne kaydı 5 milyondan?
15.
Al sana 15 milyonun.
Çakal. Ahmet sen gerçek bir çift çakalsın ha. Bu videoyu izledikçe böyle bu ağız sarıyor beni. La kaçman. Abi bir tane de son bunu izleyelim kapatalım abi, bayağı eğlenceliydi. 6,5 milyon izlenmiş bir tane daha. Adam TikTok'un şu an var ya kralı oldu ya.
Abi ne istiyorsan?
Oğlum bu gerizekalı nedir?
Vallahi ben de anlamadım baro ne diyor. Bir dakika bekleyen patronu çağırayım geleyim. Ama dosyala gel bir tane müşteri gelmiş seni çağırıyor.
Ne oluyor? Ahmet bu sefer de depocu.
Ulan oğlum tırrak asu. Müşteri veli nimettir. Müşteriyi bekletmek hoş bir şey değil. Kalk çabuk gidelim. Buyur abi ne istiyorsun? Allah Allah.
Adam dilsizdir lo. Oğlum adam konuş.
Vallahi.
<laughs> Dalga geçiyor adamla. Tövbe tövbe.
Yok ya.
Ahmedoxi bu şimdi nedir?
Allah baro bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama ne anlattı ben de bilmiyorum.
Abi ne istiyorsan?
Yani bu bir tık birazcık şey olmuş. Engelli bir kardeşimiz olabilir. Bu çok hoş değil. Engelli bir kardeşimiz bunu izlerse birazcık üzülebilir. O yüzden bu çok tasrif etmedik. Ama başka izlenmiş. Oy oğlum ne kadar çok izleniyor bu adam. Son iki tane en çok izlenmiş videosunu izleyip kapatalım. Burada da gene buzlaş var. Buzlaş.
Buzlar. Ama dostinin buzlaşı bu güneşin önünde klima gibidir buzlar.
Ahmet Olsun buzlaşı.
Ama dosyala bir tane klimalı buzlaçından ver.
Oo, asobrimi sen hoş gelmişsin ne kadar sabrım.
Ama dosi 1 milyonluk ver.
Ne? 1 milyon. Belki neyse tırrak. Al oğlum.
Bu nedir ama dosi? Eskiden alıyorduk 1 milyona onu donduruydun.
Ula tırrak aso. Eskiyle şimdi yapsan bir oğlum. Eskiden tanesi 5 kuruş dişi 75 kuruşu.
Ahmet haklıdır o.
1 milyona bir şey geliyor oğlum. Hadi git kaşıma.
Açma.
Buzlar.
Son bir tane daha izleyelim. Biliyorum video birazcık uzun oldu ama sarıyor. Bayağı sarıyor. Ben sadece bir iki videosunu izlemişim Ahmedoxi'nin. Şu an size birlikte izliyorum, o yüzden sardı. Yorumlarda cringe bu diyebiliyorsunuz, şey yapabilirsiniz ama eğlenmeye bakın arkadaşlar. Eğlenin. Komikli videolar çekiyorlar. Güldür güldür skeci gibi bakın. Adam normal hayatta böyle konuşmuyor yani, anladın mı? Yüksek ihtimal konuşmuyordur, tanımıyorum. Ama eğlenmenize bakın, böyle ay bu ne kadar cringe ya üf üf falan yapmayın. Gerek yok. Eğlenmenize bakın, komik eğlenceli videolar. Son bunu izleyip bitirelim. Oğlum buzlaş kokar mı lan?
Abi bitti. Ne
Oh.
Verirsin.
Bir tane.
Evet, burada gene galiba kekemelikle birazcık alay etme söz konusu. Bunu da tasvip etmedim. Ahmet! Eğlenceli videolar çekiyorsun ama bazı videolarda böyle şeylerle dalga geçmek hoş değil. Bunun kekeme bir arkadaşımız izlerse üzülebilir. O zaman burada videonun sonuna gelelim. Bayağı eğlenceli bir şey. Ahmedoxi güzel bir karakter. Güzel komik videoları var. 422 bin takipçi yapmış. Eğlenceliydi. Bayağıdır böyle TikTok'ta olsun şeyde olsun tepki videosu çekmiyordum. Hem tepki videosu çekeyim dedim. Sizlerle birlikte Ahmedoxi'yi keşfette her dakika görüyordum. Bilerek böyle video çekerim diye her videosunu izlememiştim. Eğlenceli komik bir karakter, böyle baktığınız zaman komik, eğlenceli. <laughs> Bu tarz daha çok böyle komikli, parodili hesapları izlememi istiyorsanız, daha çok tepki videosu özellikle gelmesini istiyorsanız, önceden biliyorsunuz ben fazla tepki videosu çekiyorum. Bir aralar tepki videosu king falandık hatta Türkiye'de. Tekrar böyle tepki videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Ahmedoxi bu videoyu izliyorsan sadece birazcık böyle engellilerle, özürlüklerle, hastalık konularıyla skeç yapmasan daha tatlı olabilir. Onun dışında videolarını gülerek izliyorum. İzledim bugün, hep birlikte izledik. Eminim güzel yorumlar da gelecektir ama sadece bu birazcık şeylere dikkat edersen iyi olur. O tarz arkadaşlarımız izlerse üzülebilirler. O perspektiften bakarsak biraz daha tatlı olur ama komik, eğlenceli. Sana da hayatına başarılar dilerim. TikTok hayatına başarılar dilerim. Umarım güzel takipçilere ulaşırsın. Bir de teşekkürler arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hangi tepki videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.